Merhabalar arkadaşlar. Kafa Topu ikinin yedinci taktiğini göstereceğim videoya hepiniz hoş geldiniz. Ee, göstermeden önce biraz konuşacağım arkadaşlar. Hani isterseniz videoyu ilerletebilirsiniz. Ee, uzun zamandır video çekmiyordum, yaklaşık bir, bir haftadır falan. Hani normalde her gün video atan biriydim. Sebebi şeyden dolayı. Hmm, hani ben emek içerisinde videoyu çekiyorum. Tamam, hani abone olmazsınız veya nasıl diyeyim, izler geçersiniz onu anlarım. Beğenmezsiniz falan onu anlarım. Ama hani videoyu attım, atar atmaz bir baktım üç tane dislike gelmiş. Hani onları görünce, hani yaptığım emekler tamamen boşa gittiğini görünce insan ister istemez üzülüyor. Hani sizden ricam dislike atmayın. Hani eğer bir hatam varsa, yanlış yaptığım bir şey varsa yorumlar kısmında yazın. Bak beğenin veya abone olun da demiyorum. Dislike atmayın yeter ki yani. Çünkü insanın bir hevesi oluyor. O hevesi kırılıyor yani. Hani emek verdiği bir şeyin çöp olduğunu görmesi insanı üzüyor yani. Hani bu kadar konuşacaklarım. Onun dışında oyun içinde konuşacaklarım var bir de. Bildiğiniz üzere, e, oyunda şöyle bir günlük giriş ödülü listesi geldi. Hani cidden çok güzel. Bu Ekim ayı içerisinde mutlaka her gün oyuna girmeyi deneyin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sürü mega paket veriyor. Bir de üstelik siz iki x mega paket ödülüne basarsınız. Yani toplam iki, dört, altı, dört de burada var. on tane mega paket. Hani oyunu uzun süredir oynayanlar bilir mega paketin ne kadar önemli bir şey olduğunu bilir yani. O yüzden hani her gün girmeye çalışın yani. En azından Ekim ayında girin. Bu kadar da diyeceklerim. Başka, ha, oyun içinde bir şey daha diyecektim. E, gördüğünüz gibi elmasımızı hızlı bir şekilde yükselttim. Hani bir hafta oldu girmedim falan ama oyuna o kadar çok girmedim ama elmasımızı yükselttim. Hani eski taktik videolarında biliyorsunuz zaten, izlemişseniz biliyorsunuzdur. Hani tek, tek bir taktikle yükselmedi bu elmas. Hani nasıl diyeyim, turnuva taktiği olsun, ondan sonra, e, elmas harcamasıyla alakalı taktikler olsun, işte bu kazı kazanı durmadan kullanma taktiği olsun falan. Yani hepsi birleşince bu kadar elmas bizim cebimize kalıyor ve istediğimiz yere harcıyoruz. Bu kadar diyeceklerim. Evet arkadaşlar, videoya geçelim. Bugünkü göstereceğim taktik rakibi çözerek oynamak. Gösterelim hemen nasıl oluyormuş bu taktik. Yani nasıl diyeyim, her oyunda bunu yapmayı, yapmayı deneyin arkadaşlar. Çünkü hani nasıl diyeyim, rakibi çözemedikten sonra çok yenilirsiniz.
Ligde üstler
Bakın. Önceki taktiklerden biliyorsunuz zaten ters yönü görünmezliği. <laughs> De bu rakibi çözmeye pek gerek yok gibi ya. Bakıyorsunuz arkadaş durmadan zıplıyor ya. Ne yapacaksınız siz de? Yerden atacaksınız. Gördüğünüz gibi. Hani adam ne yapıyor sürekli? Onun yaptığının yapamadık bu sefer. Onun yaptığının yaptığına göre hareketler sergileyin siz de. Bak durmadan zıplıyor adam. Durmadan zıplarsa alttan golü yedireceksiniz ve böyle çıkacak oyundan. Veya tam tersi durmadan ee, olduğu yerde duranlar oluyor. Onlara da durmadan yukarıdan atacaksınız siz. Çünkü nasıl diyeyim, ee, hani alışkanlık oluyor insanda oyunu oynama biçimi. Hani sizde alışkanlık fazla olmasın. Rakip nasıl oynuyorsa siz de ona göre oyun sergileyin ki kazanın. Hani bu taktikle ben cidden kendimden çok çok daha güçlü adamları yenebiliyorum. Bakın mesela bu arkadaş bizden güçlü. Bayağı da güçlü gözüküyor. Bakalım yenebilecek miyiz o taktikle. Tabii ilk taktiklerimizi biraz geç kaldım. Neyse. Bak durmadan yerden atıyor. Buna karşı ne yapabiliriz? Zıplamayız biz de. <coughs> Bak. Durmadan yerden attığı için zıplamayacağız. Tabii havadan atacağı da olur. O zaman da hani zıplayacağız. Ama yerde kalmaya biraz daha gayret göstereceğiz. Bak. <laughs> Mesela bakın şey oluyor çok. Yapacağımız hamleyi bilmeden zıplayanlar da çok oluyor. Onlara yapacağınızı biliyorsunuzdur. Direkt aa, neyse özür dilerim. <laughs> Konuşurken gol yedik de. Yani durmadan yapacağınız hamleyi bilmeden zıplayanlar oluyor. Onlara sürekli aşağıdan atıp iki üç gol daha atabilirsiniz fazladan. Bak. Ben zıpladım ama hani <laughs> zıplamamız gerekiyor. Adam çünkü sürekli yerden deniyor. Bu şekilde bu arkadaşı da korkup kaçırttık. Yani her maç bir saniye. He. Her maç farklı davranışlar sergileyenler oluyor. Onlara karşı siz de gardınızı alacaksınız. Hani kim nasıl davranıyorsa ona göre siz de davranın. Sihirdar karakterimizle oynayalım bakalım bir kere de. <coughs> Bakalım bu arkadaşımız nasıl bir davranış sergileyecek. Oo, göremeden o bizimkini gördü. Bu arkadaş da sürekli yerde kalıyor dediniz, dediğim gibi. Erken zıplıyor. Erken zıpladığı için golleri yiyor. Yani ezbere oyun oynayan çok fazla var. Hani milletin ezberini bozduracak şeyler yapın. Bak zıplayacağım, adam da zıplayacak. Biraz uzanda olduğum için zıplamadı da. Değil, taktik videosu atarken yenilirsem tam fail oluruz şimdi. Bir dakika, demin göstermek istediğimi göstereceğim. Biraz yakınına gitsek aslında olacak da. Yakınına yaklaştırmıyor adam. Böyle gördüğünüz gibi <laughs> arkadaşlar. Eğer bizi buzlarsa büyük kafayı kullanıp iki x golünü de buzunu da boşa götürüp biz öne geçmiş oluyoruz. Yani bu şekilde iki tane gol o bize atacakken biz ona bir tane gol atıyoruz. Yani üç gol öne geçmiş oluyoruz hesapta. Büyük kafayla da gol atamasaydı gülerdim yani ben. O değil, taktiği gösteremedim. Üstüne bir de yenileceğim. Ondan korkuyorum ya. Neyse yenilmeyiz herhalde ya. Bak zıplayacağım. Adam da zıplıyor, gördünüz mü? Ezber oyun. O yüzden zıplayıp ne yapıyoruz? Bak şimdi. Yakında olmadığım için zıplamadı. <laughs> Bak. Neyse ben özel güç. Lan şerefsizin yaptığına bak ya. Ayıptır abi, ayıp. Arkadaşlar kusura bakmayın, maç esnasındayken elim video yerine gidip şeyi kapatmış, videoyu kapatmışım. Hiç farkında bile değilim. Hani bir de beş dakikadır maç maç falan atıyorum. Attığım maçları anlatıyorum. Kendi kendime konuşuyormuşum anlayacağınız ya. Neyse sağlık olsun. Telafi olarak sizle bir maç daha atayım. Yine rakibi çözme konulu videomuz. Bakalım kim gelecek. Ece Özkok. Ece Hanım'a şöyle bir güzel bir gol atalım ters yönle. Aa, atamadık. Sonradan attık. O da büyük kaleyle attı. Oo. Ece Hanım bizi yenecek ya. Android'i de almış.
Lan. Şöyle saçma saçma goller yiyorum ya. Lan durmadan niye zıplıyorum ya? Bakın bu ee, ne denir ona? Klon top kullanıldığında da taktiğimiz şu arkadaşlar. Ee, karşı taraf hangi topla ilgileniyorsa siz de onunla ilgilenin. Kestirin yani o topu. Onunla ilgilenin siz de. Yani yapacak bir şeyim yoktu. Topu salmak zorunda kaldım. Geçmiş küçücük kalenin önüne. Yani bu kişiyle alakalı gösterecek pek bir şey bulamadım ama. Yani bu ezbere oynamıyor sanırım. O yüzden biraz da. Sen niye bana öğren de gel diyorsun ki? Niye yani öğren de gel? Hani ben öğrenememiş halimle seni yeniyorsam öğrensem ne olur? Onu düşün bence sen Ece. Al hadi saldım oyunu. At gol de. Onu da atamadı. Helal olsun. Neyse. Yani bu arkadaşla alakalı bir şey gösteremedim. Ondan öncekiyle de pek bir şey gösterememiştim. Hani göstermek istiyorum cidden. Şöyle genel olarak ezbere oynayan adamlar denk geliyor. Bu sefer de hiç ezbere oynayan adam denk gelmedi. Şansımıza zaten videoda neyi göstermek istesem hep tam tersleri karşıma çıkıyor. Eyvah, gök muhafız. Ne? Şampiyonlar Ligi birincisi herhalde. Veya Süper Lig'de olabilir. Of, atamadık onu da. Kötü oldu. Kankam sal. <laughs> Kendi yedi gençler. Bize gerek kalmadı. Lan. Şu adamın yanındaki işaret ne oluyor ya? Mavi bir işaret var isminin yanındaki. Ona kafam takıldı. Daha yeni fark ediyorum. Bizde de varmış da onunki farklı bir renkte. Ona bakarken gittik. Ha, gol gol şey mi ya? Allah Allah. Nasıl yemezsin onu ya? Kardeşim şöyle bir. Lan. Bugün <laughs> baya kötü oynuyorum ben ya. Sıkıntı var.
Adam durmadan topu oyalıyor. Gol yemiyor. Muslera gibi adam. Gördüğünüz gibi bizi buzlayana <laughs> al kankam. Topu oradan alabilirsen helal olsun sana, ne diyeyim. Bir de benim mi bayıltacaksın? Geç lan şuraya. Buradan çıkma. Çıkma lan buradan. <laughs> Ay. Bu arkadaşa karşı da yine pek bir şey gösteremedik ama sağlık olsun. Ya yine bir dakika video bitsin. Ya yine zaten istemsiz adamın yaptığı hareketlere karşı e, ben de ona göre hareket ettiğim için şimdi anlatamıyorum ama öyle davranıyorum yani. Zamanla sizde de olur büyük ihtimalle bu olay. Yani karşınızdaki rakip ne yaparsa ona göre davranın. Bu yani arkadaşlar demek istedim. Onun dışında e, gördüğünüz gibi elmasımızı bayağı bir yükselttim. Hani nasıl yükselttin diye soracak olursanız e, eski videolarımdaki taktikleri izleyip öğrenebilirsiniz. Çünkü hani tek bir taktikle yükselmedi. Hani mesela atıyorum turnuva taktiği olsun, e, kazı kazan taktiği olsun, e, elmasımız cebimizde kalıyor falan. Hani o şekilde taktikler ve türevleri sayesinde elmasımızı o seviyelere getirebiliyoruz. Bu arada e, sanırım taktik beş videomda falandı turnuvayla alakalı bir taktik vermiştim. Gördüğünüz gibi bu sınıra ulaşıldı yazısını göresiye kadar turnuvalarımızı bitiriyoruz arkadaşlar. Faydalarından bahsettim zaten o videomda, izleyebilirsiniz kanalımdan. Bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.